Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. İşten çıktım. Şimdi leasing ofise gidiyorum. Bir haberim var size. Biliyorsunuz bir seneden fazladır artık Amerika'dayım. Taşınma kararı aldım arkadaşlar. Taşınırken de şimdi size bu telaşımı göstermek istiyorum. Neler yaşıyorum? Bunu anlatacağım. Siz de Amerika'ya gelmek istiyorsanız, Green Card'a başvuracaksanız veya farklı vize türleriyle çalışmak istiyorsanız size güvendiğim ve tanıdığım göçmen vizesi nokta com Instagram'a yazabilirsiniz göçmen vizesi diye. Onlarla iletişime geçebilirsiniz. Ee, benden geldiğinizde söylerseniz sevinirim. Onlar size yardımcı olacaklardır. Şimdi gidelim. Anahtarı alalım. Oradan eve geçelim. Arkadaşlar U-Haul alıyorlar. Benim için sağ olsun. Dostlarım yardımcı oluyor. Beraber evi taşıyacağız. Bugün uzun bir gün. Ben de bu ortamı size göstermek istiyorum. Evet, işte geldik. Sitemiz burası. Şimdi buradan anahtarları alacağım. Oradan eve geçeceğim. Eşyaları yüklemeye başlayacağız. Şimdi belgeleri aldım. Biraz uzun sürdü ama bayağı şey konuştuk. Kurallardan bahsetti. Şimdi arkadaşlar evi yüklemeye başlamışlar. Ben de onlara yardımcı olmaya gidiyorum. Sonra tekrar buraya geliyoruz ve eşyaları yerleştiriyoruz. Koşturmaca devam ediyor. Evet, U-Haul'umuz bu. Kamyonetimiz bu. Şimdi geldim. Yüklemeye başlayalım. Kardeşim.
Abi biz taşıdık. Keşke orada kalsaydın.
Oldu mu? Tüh ya.
Her şeyi koyduk.
Abi harikasınız.
Maşallah her şeyi de kutulamışsın.
Kardeşim aynen.
Dediğimiz gibi yapmışsın.
Eyvallah kardeşim. <laughs> İşlem başarıyla tamamlandı abi. <laughs> Kardeşim ne zaman tırcı oluyorsun?
Sene inşallah.
Seneye mi?
Stajyerim şu an.
Tamam.
Nereden?
<laughs> Abi dümdüz git, solda. İkinci blok. Evet, Tuğrul şimdi yanaştırdı sağ olsun. Evet arkadaşlar, ev bu şekilde. Şöyle bir giriş var. Burada bir kiler.
Şu şekilde. Mutfağımız. Amerikan mutfak. Zaten eşyalar içinde biliyorsunuz. Ocağıdır, fırınıdır, buzdolabıdır. Mikrodalga yok. Onu kendimiz alacağız. Şurada bir yemek masası alanı, yemek alanı. Şöyle bir küçük ama orta boya yakın bir yatak odamız var. Burada şöyle bir gömme dolap eşyalarım için. Burada da ince uzun yine aynı şekilde eşya dolabı. Kiler gibi. Yine ışık alıyor, fena değil. Küçük bir banyomuz var. Şöyle evyemiz, duş. İş görecek bir şekilde. Şimdi gidiyorum yardımcı olmaya. Bana küfretmesinler. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Çünkü işten çıktım, ofise geldim. Anahtarları aldım. Ondan sonra buraya geldim. Kardeşim.
Hadi hadi.
Nasıl, güzel mi?
Güzel.
Tamam. Hadi bak.
Hadi lan.
Evet, yirmi mil geldik. Benden yüz kırk beş dolar çekti. Şimdi muhtemelen e, yarısını iade edecek. Çünkü elli mil ve bir günlük denemede, bir günlük kullanımda yüz kırk beş dolar çekiyor. Vergi dahil. Şimdi ne olacak? Aşağı yukarı altmış beş dolar gibi bir şey olacak. Kardeşim bunu baban da mı tırcıydı, deden de mi tırcıydı ya?
Vallahi dur şimdi şurası şey.
Kardeşim helalim var be.
Şura biraz dar bir yer.
Nasıl yanaştırıyor bak.
Bura bir yer biraz dar. Ablam, abla bize çarpacak ha.
Abi abla abla hiç hiç bakmıyor.
Abla bize abla değil, abla bize çarpacak.
Bir tane video var ya, araba aynalara bakmadan gidiyorum, aynalara bakmadan gidiyorum.
<laughs> Onun gibi oldu şimdi.
<laughs> Onun gibi oldu. altıdan önce teslim edersek harika.
Klik dedi.
Batarken mi çekiyorsun?
E, finale geldik, sonunda teslim ediyoruz.
Tamam.
Sağ salim.
Access your access your control.
Evet kardeşim.
Oyunuzu kullanalım.
Şimdi bunu kitlemek nasıl oluyor? Değil mi?
Bu zaten alamıyor.
Tamam. Alamaz kimse.
Alamıyor.
Bunu kilidini açıp alman lazım.
Anladım. Değişik. Değişik bir sistem.
Ya almak için de sana şifre veriyor tahminim.
Evet.
O şifreyle açıyorsun.
Muhtemelen açıyorsun.
Tekrar kullanıyorsun.
Evet. Hadi geçmiş olsun.
Evet, sağ olun, çok teşekkür ederim. Günahımız bu turda yetmiş dolar oldu. yetmiş dolara.
Bu gidiş geliş.
Aşağı yukarı yetmiş dolara mal oldu. Bunu buraya park ettik. Şimdi eve gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Evet.
Evet, gece oldu anca e, toparlanabildik. Aslında tam anlamıyla toparlanamadık arkadaşlar. Eşyaları eve yığdık. Şimdi düzenleme işine geldik. Site bu. Göstereyim etrafı size. Site böyle.
Kardeşim.
Ben de biri şey yapıyor zannettim ya.
Yok ya. Bak.
Konuşuyor zannettim.
Devam ediyorum. Evin haline bak.
Evet.
Şimdi bunları toparlayacağız. Gece uzun. Bize şans deyin arkadaşlar. Taşınma işleri bu şekilde. Zahmetli. O yüzden yani sabahtan başlayıp geceye kadar yapmak en iyisi. Aşağı yukarı yüz dolar gibi maliyete geliyor size taşınma işleri. U-Haul kiralamak. Bunun benzini vesairesi. Şimdi işimiz uzun. Doğru mu kardeşim?
Kesinlikle.
Kaç saat sürer sence burası?
Valla burayı iki, iki buçuk saatte hallederiz ya.
Arka oda da var.
Arka oda da var. İki buçuk saatte hallederiz ama güçlerimizi birleştirdiğimizde,
Aynen. Güçlerimiz diyorsun. Sırt sırta verdiğimizde.
sırt sırta verdiğimizde <laughs> yapamadığımız şeyler yok yani.
<laughs> Aynen kardeşim, doğru. Aynen öyle. Şimdi ben içeri geçiyorum. Yaklaşık iki iki buçuk saat sürecek. Kardeşimle beraber evi tamamlayacağız. Siz de Amerika'ya gelmek istiyorsanız bu Green Card olur veya herhangi bir vize çeşidi olur. E, danışmanlık almak istiyorsanız göçmen vizesi nokta com adresini ziyaret ederek oradan arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Geldiğinizde görüşmek üzere. Bay bay.